Merhaba sevgili Tatil Ana izleyicileri. Bugün sizlerle medeniyetlerin beşiği olan Türkiye'nin UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan eşsiz güzelliklerini keşfedeceğiz. Bu topraklar, binlerce yıllık tarihi ve kültürel zenginlikleriyle her köşesinde ayrı bir hikaye barındırıyor. Eğer siz de bu büyüleyici yolculuğa katılmak ve daha fazlasını keşfetmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hadi bu eşsiz mirasları birlikte tanıyalım. Göreme Milli Parkı ve Kapadokya. Kapadokya, doğanın ve insanın birlikte yarattığı büyüleyici bir bölge olarak dikkat çeker. Volkanik faaliyetler sonucu oluşan tüf tabakalarının milyonlarca yıl boyunca rüzgar ve su erozyonuyla şekillenmesiyle ortaya çıkan peri bacaları, bölgenin en karakteristik yapılarıdır. Bu eşsiz coğrafya, tarih boyunca farklı medeniyetlere ev sahipliği yapmış ve her biri kendi izlerini bırakmıştır. İstanbul'un tarihi alanları. İstanbul, Asya ve Avrupa kıtalarını birleştiren stratejik konumuyla tarih boyunca birçok medeniyetin gözdesi olmuştur. Roma, Bizans ve Osmanlı İmparatorluklarına başkentlik yapmış bu şehir, her köşesinde farklı bir dönemin izlerini taşır. Sultanahmet Meydanı'nda yer alan Ayasofya, 6. yüzyılda inşa edilmiş olup, mimari ve dini açıdan büyük bir öneme sahiptir. İlk olarak kilise olarak inşa edilen bu yapı, daha sonra camiye dönüştürülmüş ve günümüzde müze olarak hizmet vermektedir. Topkapı Sarayı, Osmanlı İmparatorluğu'nun yaklaşık 400 yıl boyunca idare merkezi olmuştur. Sarayın içinde yer alan kutsal emanetler, harem dairesi ve muhteşem boğaz manzarası, ziyaretçilere Osmanlı'nın ihtişamını hissettirir. Ayrıca Süleymaniye Camii ve Sultanahmet Camii gibi anıtsal yapılar, İstanbul'un tarihi silüetine katkı sağlayan önemli eserlerdir. Divriği Ulu Camii ve Darüşşifası. Sivas'ın Divriği ilçesinde bulunan bu eşsiz yapı kompleksi, 13. yüzyılda Mengücek Beyliği döneminde inşa edilmiştir. Ulu Camii ve ona bitişik olan Darüşşifa, İslam mimarisinin en nadide örneklerinden biri olarak kabul edilir. Özellikle taş işçiliğindeki detaylar ve süslemeler ziyaretçileri büyüler. Caminin taç kapısındaki üç boyutlu geometrik desenler ve bitkisel motifler sanat tarihçileri tarafından taşa işlenmiş dantel olarak nitelendirilir. Hattuşa, Hitit başkenti.
Çorum ilinin Boğazkale ilçesinde yer alan Hattuşa, Hitit İmparatorluğu'na başkentlik yapmıştır. Şehir, geniş surları, anıtsal kapıları ve tapınaklarıyla dikkat çeker. Aslanlı Kapı, Kral Kapısı ve Yer Kapı gibi girişler, dönemin mimari ve sanatsal anlayışını gözler önüne serer. Ayrıca şehirde bulunan büyük tapınak kompleksi, Hititlerin dini inançları ve ritüelleri hakkında önemli bilgiler sunar. Nemrut Dağı. Adıyaman il sınırları içinde yer alan Nemrut Dağı, Kommagene Krallığı'nın kralı 1. Antiochos tarafından M.Ö. 1. yüzyılda inşa edilen anıtsal heykelleriyle ünlüdür. Dağın zirvesinde tanrılar ve kralların devasa heykelleri doğu ve batı teraslarında sıralanmıştır. Bu heykeller, Helenistik dönemin sanat anlayışını ve Kommagene Krallığı'nın kültürel zenginliğini yansıtır. Nemrut Dağı özellikle gün doğumu ve gün batımında büyüleyici manzaralar sunar. Güneşin ilk ve son ışıklarıyla aydınlanan heykeller ziyaretçilere unutulmaz anlar yaşatır. Santos Leton Antik Kentleri. Antalya ve Muğla illeri arasında yer alan Santos ve Leton, Likya uygarlığının en önemli dini ve idari merkezlerindendir. Santos, Likya'nın başkenti olarak bilinir ve burada bulunan tiyatro, agora ve mezar anıtları, kentin geçmişteki ihtişamını gözler önüne serer. Özellikle Nereidler Anıtı ve Harpiler Anıtı gibi mezar yapıları dönemin sanat anlayışını ve estetik değerlerini yansıtır. Leton ise Likya'nın dini merkezi olup Leto, Apollon ve Artemis'e adanmış tapınaklarıyla ünlüdür. Bu kutsal alan, Likya dilinin çözülmesinde önemli bir rol oynayan üç dilli yazıtı barındırır. Santos ve Leton, birlikte Likya uygarlığının kültürel ve dini hayatına dair derinlemesine bir bakış sunar. Hierapolis, Pamukkale. Denizli ilinde bulunan Pamukkale, beyaz traverten teraslarıyla doğanın bir mucizesi olarak kabul edilir. Bu teraslar, kalsiyum karbonat açısından zengin termal suların yüzyıllar boyunca birikmesiyle oluşmuştur. Pamukkale'nin hemen yanında yer alan Hierapolis antik kenti ise, M.Ö. 2. yüzyılda Bergama Krallığı tarafından kurulmuş ve Roma döneminde önemli bir sağlık merkezi haline gelmiştir. Hierapolis, Büyük Tiyatrosu, Apollon Tapınağı, nekropolü ve antik havuzuyla dikkat çeker. Özellikle antik havuz, termal sularıyla günümüzde de ziyaretçilere şifa sunmaya devam etmektedir. Safranbolu şehri.
Karabük iline bağlı Safranbolu, Osmanlı dönemine ait iyi korunmuş mimarisiyle ünlüdür. Şehir, geleneksel Türk evlerinin en güzel örneklerini barındırır. Ahşap işçiliği, cumbalı pencereleri ve taş temelleriyle bu evler, geçmişin yaşam tarzını günümüze taşır. Safranbolu'nun tarihi çarşısı, hanları, hamamları ve camileri, ziyaretçilere zamanda bir yolculuk yapma fırsatı sunar. Troya Antik Kenti. Çanakkale ilinde bulunan Troya, Homeros'un ünlü İlyada destanında bahsedilen Truva Savaşı'na ev sahipliği yapmasıyla bilinir. Arkeolojik kazılar kentin 9 farklı yerleşim katmanına sahip olduğunu ortaya koymuş, bu da Troya'nın binlerce yıllık bir geçmişe sahip olduğunu göstermiştir. Kentte bulunan surlar, kapılar ve çeşitli yapılar, antik dünyanın mimari ve mühendislik becerilerini yansıtır. Troya sadece arkeolojik buluntularıyla değil, aynı zamanda mitolojik önemiyle de dikkat çeker. Truva atı efsanesi dünya edebiyatında ve sanatında derin izler bırakmıştır. Selimiye Camii ve Külliyesi. Edirne'de bulunan Selimiye Camii, Osmanlı mimarisinin zirve noktalarından biri olarak kabul edilir. Mimar Sinan'ın ustalık eserim dediği bu muhteşem yapı, 8 destekli büyük kubbesi ve zarif minareleriyle dikkat çeker. Caminin iç mekanı, İznik çinileri, hat sanatı örnekleri ve mermer işçiliğiyle süslenmiştir. Külliye, caminin yanı sıra medrese, arasta ve şadırvan gibi yapıları da içerir. Bu kompleks, dönemin eğitim, dini ve ticari hayatının bir merkezini oluşturmuştur. Selimiye Camii ve Külliyesi, UNESCO Dünya Mirası listesine dahil edilerek bu eşsiz mimari ve kültürel mirasın korunması sağlanmıştır. Çatalhöyük Neolitik Kenti. Konya ilinde yer alan Çatalhöyük, insanlık tarihinin bilinen en eski ve en büyük yerleşimlerinden biridir. Milattan önce 7000'li yıllara kadar uzanan bu Neolitik yerleşim, tarıma dayalı ilk köylerden biri olarak kabul edilir. Kentin en ilginç özelliklerinden biri, evlerin birbirine bitişik olarak inşa edilmesi ve girişlerin çatıdan sağlanmasıdır. Bu yapı düzeni, o dönemin sosyal yapısı ve topluluk hayatı hakkında önemli ipuçları sunar. Ayrıca Çatalhöyük'te bulunan duvar resimleri, kabartmalar ve figürler ilk sanatsal ifadelerden bazılarını içerir. Çatalhöyük sadece mimarisiyle değil, aynı zamanda o dönemin inanç sistemleriyle de dikkat çeker. Yapılan kazılarda ana tanrıça figürleri ve ritüel amaçlı kullanılan yapılar ortaya çıkarılmıştır.
Bergama, çok katmanlı kültürel peyzaj alanı. İzmir ilinde bulunan Bergama, Antik Pergamon Krallığı'nın başkenti olarak bilinir. Şehir, Helenistik dönemde önemli bir kültür ve bilim merkezi haline gelmiştir. Bergama'da bulunan Athena Tapınağı, Zeus Sunağı ve ünlü kütüphanesi, dönemin mimari ve entelektüel birikimini yansıtır. Özellikle Bergama Kütüphanesi, İskenderiye Kütüphanesi'nden sonra antik dünyanın en büyük ikinci kütüphanesi olarak kabul edilir. Bergama sadece antik kalıntılarıyla değil, aynı zamanda çok katmanlı kültürel yapısıyla da dikkat çeker. Roma, Bizans, Selçuklu ve Osmanlı dönemlerine ait izler, şehrin zengin tarihini gözler önüne serer. Bursa ve Cumalıkızık, Osmanlı İmparatorluğu'nun doğuşu. Bursa, Osmanlı İmparatorluğu'nun ilk başkenti olarak bilinir ve erken Osmanlı mimarisinin en güzel örneklerini barındırır. Ulu Camii, Yeşil Camii ve türbesi gibi yapılar, dönemin mimari üslubunu ve sanat anlayışını yansıtır. Ayrıca Bursa'da bulunan hanlar, hamamlar ve medreseler şehrin ticari ve sosyal hayatının canlılığını gösterir. Cumalıkızık Köyü ise Osmanlı kırsal mimarisinin günümüze kadar bozulmadan ulaşmış nadir örneklerinden biridir. Taş döşeli dar sokakları, cumbalı ahşap evleri ve tarihi dokusuyla köy, ziyaretçilere zamanda bir yolculuk yapma fırsatı sunar. Bursa ve Cumalıkızık, birlikte Osmanlı İmparatorluğu'nun kuruluş dönemine ışık tutar. Diyarbakır Kalesi ve Hevsel Bahçeleri. Diyarbakır, tarihi boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yapmış kadim bir şehirdir. Şehrin simgesi olan Diyarbakır Kalesi yaklaşık 5800 metre uzunluğundaki surlarıyla dünyanın en uzun ve en sağlam şehir surlarından biri olarak kabul edilir. Bu surlar üzerinde bulunan kitabeler, kabartmalar ve burçlarıyla zengin bir tarihi mirası barındırır. Hevsel Bahçeleri ise Dicle Nehri ile Diyarbakır Kalesi arasında uzanan verimli bir bölgedir. Yüzyıllar boyunca şehrin gıda ihtiyacını karşılayan bu bahçeler, aynı zamanda bölgenin ekolojik dengesine de katkı sağlamıştır. Diyarbakır Kalesi ve Hevsel Bahçeleri birlikte şehrin kültürel ve doğal mirasının önemli bir parçasını oluşturur. Efes. İzmir ilinde bulunan Efes, antik dünyanın en önemli liman kentlerinden biri olarak bilinir. Şehir özellikle Artemis Tapınağı ile ünlüdür. Bu tapınak, antik dünyanın yedi harikasından biri olarak kabul edilir. Efes'te ayrıca Celsus Kütüphanesi, Büyük Tiyatro ve Hadrian Tapınağı gibi anıtsal yapılarda bulunmaktadır. Efes, sadece mimari yapılarıyla değil, aynı zamanda Hristiyanlık tarihi açısından da büyük bir öneme sahiptir. İncil'de adı geçen yedi kiliseden biri burada bulunur ve Meryem Ana Evi, Hristiyanlar için önemli bir hac merkezidir. Efes, her yıl binlerce ziyaretçiyi ağırlayan önemli bir arkeolojik ve turistik destinasyondur.
Ani Arkeolojik Alanı. Kars ilinde, Türkiye-Ermenistan sınırında yer alan Ani, 10. ve 11. yüzyıllarda Bagratlı Hanedanlığı'na başkentlik yapmıştır. Binbir Kilise şehri olarak da bilinen Ani, Orta Çağ'ın önemli ticaret ve kültür merkezlerinden biri olmuştur. Şehirde bulunan katedraller, kiliseler ve camiler, farklı dini ve kültürel etkilerin bir arada yaşandığını gösterir. Ani, stratejik konumu nedeniyle tarih boyunca birçok kez el değiştirmiş ve her medeniyet kendi izini bırakmıştır. Şehirdeki mimari yapılar Ermeni, Gürcü ve Selçuklu mimarisinin özelliklerini taşır. Ani arkeolojik alanı, günümüzde sessizliği ve terk edilmişliğiyle ziyaretçilere geçmişin ihtişamını ve zamanın geçiciliğini hatırlatır. Afrodisias. Aydın ilinde yer alan Afrodisias, adını aşk ve güzellik tanrıçası Afrodit'ten alan, antik çağın en önemli kültürel ve sanatsal merkezlerinden biridir. Şehir, özellikle heykelcilik okuluyla ünlüdür ve burada üretilen mermer heykeller Roma İmparatorluğu'nun dört bir yanına gönderilmiştir. Afrodisias'taki tiyatro, agora ve Afrodit Tapınağı gibi yapılar, antik dönemin mimari ustalığını gözler önüne serer. Ayrıca şehrin geniş nekropol alanı, burada yaşamış toplumların gömü ritüellerine dair önemli bilgiler sunar. Afrodisias'ı benzersiz kılan en önemli yapılardan biri, milattan sonra 2. yüzyılda inşa edilen stadyumdur. On binlerce kişi kapasiteli bu büyük stadyum, antik dünyada eşi benzeri olmayan yapılar arasındadır. Ayrıca kentin mermer ocakları, burada bulunan heykeltıraşların malzeme ihtiyacını karşılamış ve bölgeyi bir sanat merkezi haline getirmiştir. Göbekli Tepe. Şanlıurfa ilinde bulunan Göbekli Tepe, insanlık tarihinin bilinen en eski tapınak kompleksi olarak kabul edilir. Milattan önce 10 binli yıllara tarihlenen bu arkeolojik alan, avcı toplayıcı toplumların inanç sistemleri ve sosyal organizasyonları hakkında önemli bilgiler sunar. Dairesel planlı yapılar ve üzerlerinde hayvan figürleri bulunan T biçimli dikili taşlar, dönemin sembolik dünyasını ve sanatsal yetkinliğini gözler önüne serer. Göbekli Tepe'nin keşfi, tarım öncesi toplumların karmaşık dini yapılar inşa edebileceğini göstererek arkeoloji ve antropoloji alanlarında mevcut teorileri yeniden değerlendirmeye yöneltmiştir. Bu nedenle Göbekli Tepe sadece Türkiye'nin değil, tüm insanlık tarihinin en önemli arkeolojik keşiflerinden biri olarak kabul edilir. Arslantepe Höyüğü.
Malatya ilinde yer alan Arslantepe Höyüğü, M.Ö. 6000'den itibaren kesintisiz bir yerleşime sahiptir. Höyükte yapılan kazılar, bölgenin erken devlet oluşumlarına ve bürokratik sistemlerin gelişimine dair önemli bulgular sunmaktadır. Özellikle M.Ö. 4000 yılına tarihlenen kerpiç saray yapısı ve burada bulunan mühürler, dünyanın bilinen en eski devlet yönetim sistemlerinden birine işaret eder. Gordion. Ankara'nın Polatlı ilçesinde bulunan Gordion, Frigya Krallığı'nın başkenti olarak bilinir. Milattan önce 1000 yılında önemli bir siyasi ve kültürel merkez olan Gordion, özellikle ünlü Gordion düğümü efsanesiyle tanınır. Bölgede bulunan büyük tümülüsler, Frig krallarının anıtsal mezarları olarak dikkat çeker. Gordion'da yapılan arkeolojik kazılar, Frigya dönemine ait zengin buluntuların yanı sıra Roma ve Helenistik dönemlere ait kalıntıları da ortaya çıkarmıştır. Bu çok katmanlı yapısı, Gordion'un Anadolu tarihindeki önemini ve sürekliliğini göstermektedir. Anadolu'nun Orta Çağ dönemi ahşap hipostil camileri. Bu miras alanı, Anadolu'nun çeşitli bölgelerinde bulunan ve 13. ile 15. yüzyıllar arasında inşa edilmiş ahşap direkli camileri kapsar. Bu camiler, Selçuklu ve Beylikler döneminin özgün mimari özelliklerini yansıtır. Ahşap sütunlar ve tavan süslemeleriyle dikkat çeken bu yapılar, dönemin estetik ve teknik anlayışını gözler önüne serer. Bu camiler arasında Ankara'daki Arslanhane Camii, Afyon Ulu Camii, Sivrihisar Ulu Camii ve Beyşehir Eşrefoğlu Camii gibi önemli örnekler bulunmaktadır. Bu yapılar Anadolu'da İslam mimarisinin gelişimi ve çeşitliliği hakkında değerli bilgiler sunar. Gördüğünüz gibi Türkiye UNESCO Dünya Mirası listesinde birçok eşsiz mirasa ev sahipliği yapıyor. Antik kentlerden görkemli camilere, doğal güzelliklerden binlerce yıllık höyüklere kadar her biri insanlık tarihine ışık tutan bu alanlar geçmişten günümüze köprü kuruyor. Ancak Türkiye'nin kültürel ve doğal zenginlikleri sadece bu listeyle sınırlı değil. UNESCO'nun Dünya Mirası geçici listesinde de Türkiye'den 100'e yakın yer bulunuyor. Bu da Türkiye'nin tarihi ve doğal mirasının ne kadar geniş ve önemli olduğunu bir kez daha gözler önüne seriyor. Bu videoda Tatil Ana olarak Türkiye'nin UNESCO tarafından koruma altına alınan en önemli miraslarını sizlerle paylaştık. Eğer bu yerlerden herhangi birini ziyaret ettiyseniz ya da ziyaret etmek istedikleriniz varsa yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi ve Tatil Ana'ya abone olarak bizi desteklemeyi de ihmal etmeyin. Bir sonraki keşifte görüşmek üzere, hoşça kalın.